Minecraft'ta mı onlarca özel komut bloğu craft edebiliyorum. Bunların içinde komut bloğu, komut bloğu bile var. Videoya geçmeden önce kanalımı izleyenlerin çok büyük bir kısmı kanalıma abone değil. O yüzden videoyu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hadi videoya geçelim. Selam, tekrardan hoş geldiniz. Bugün yine Minecraft'ı bitiriyoruz ve özel komut bloklarıyla. Bu özel komut blokları cidden çok güzel. İlk defa bir özel eşyayla oyunu bitireceğim. Yani bundan önce daha hiçbir şekilde özel bir eşyayla oyunu bitirmemiştim. Hepsi sıradan şeylerdi ve bu video gerçekten diğerlerine göre çok daha eğlenceli olacak. Çünkü çok güzel komut blokları craft edebiliyoruz. Videoda zaten göreceksiniz. Hemen taş devine geçeceğim. Şuradan birazcık taş toplayalım. Tamam, taş aletlerimi yaptım. Hemen şuradan birazcık yemek toplayalım. Çünkü bu videoda yemeğe cidden çok ihtiyacımız olacak. Merhaba koyun. Şurada bir köy var bu arada. Oraya gideceğim. Yani YouTuber şansı diyelim buna. Cidden çok fazla şeyle komut bloğu yapabiliyoruz. Örneğin şuradan bir tane patates alacağım. Aa, hiçbir tarım büyümemiş sanırım. Neyse bu köyle... Aa, piramit var bu arada. Piramidi de alırız şimdi. Oha, kırık portal da var. Yuh, cidden bunu bilerek yapmadım. Şimdi etleri bu şekilde diziyorum. Ve bize 64 tane kızıltaş tozu verdi. Yani çok alakasız biliyorum ama bu modda böyle. 7 tane de kızıltaş bloğumuz var. Hazır mısınız? Bunları böyle koyuyorum. Tahta kazmayı da ortaya koyuyorum ve kazma komut bloğu yaptım. Bu komut bloğu sayesinde çok güzel şeyler yapabileceğiz. Örneğin... Oh, <laughs> evet, oha, tüm chunk'ı kazıyor şu an. Evet, tüm chunk'ı kazdık. Bir aşağı inmeye deneyelim buradaki sudan. Ve burada bir sürü sandık var. Bu sandıkların içinde... Oha! Bu sandıkların içinde kazdığı bloklar var arkadaşlar. Yani biraz fazla var ama olsun. Bir sürü elmasımız var ve bir sürü altın, demir, her şeyimiz var. Evet, videoyu bitirebilirim artık bence. Evet. Bir sürü bir şeyler aldım ve altınlardan yukarı çıkacağım şimdi. Çünkü daha fazla eşyaya gerek yok bence. Hatta sudan çıkalım. Bu kadar fazla elmasımız, her şeyimiz var ama odunumuz yok. O zaman odundan bir komut bloğu yapalım. Ama etrafta sanırım hiç ağaç yok. Tamam, odun bulabildim sonunda. Şimdi buradan birazcık odun alacağım. Şimdi bir tane çalışma masası yapıyorum ve odunları şu şekilde birleştireceğim. Daha sonrasında kızıl taşlarımı da birleştireceğim ve hazır mısınız? Odundan komut bloğu yapıyorum. Evet, bu odun komut bloğu. Hadi deneyelim. Evet, bir sürü odunumuz var ve odundan her şeyimiz var. Şuna bakın. Evet, bir sürü kapımız var. Yani ne işimize yarar bilmiyorum ama ben buradan odunları alacağım. Tamam, odun sorunumuz da çözüldü bence. Elmastan komut bloğu yapmaya deneyelim. Bu şekilde koyuyorum ve ortaya bir tane elmas. Evet, bu cevher komut bloğu arkadaşlar. Bunu çalıştırabilmem için benim bir tane butona ihtiyacım var. Tamam. Şöyle kızıl taşımızdan bir yol yapalım. Gördüğünüz gibi garip bir komut bloğu. Cevherden oluşuyor. Hadi açıyorum hazırsanız.
Ve oha! Her yer cevher oldu ama bizim zaten bir sürü elmasımız var. Videonun başında dediğim gibi patatesten de komut bloğu yapabiliyoruz. O yüzden köye gidip patates bulacağım. Aa tabii köye gitmeden önce şu elmaslardan bir set yapalım kendimize bence. Şöyle bir tane çalışma masası yapıyorum ve elmas set yapacağım kendime. Ve artık elmas setiz. Hemen elmas aletler de yapacağım. Evet, elmas aletler de yaptım. Sanırım artık köye gidebiliriz. Ve acıkmaya başladık bu arada. Bizim acilen patatesten komut bloğu yapmamız lazım. Aa, bu arada burayı almayı unuttuk. Hemen şurayı da bir alayım. Altın elma güzel. Evet, burada bir tane patates var. Bunu alıyorum ve bir sürü patates geldi, evet. Ve şu an çok açız. Benim acilen yemeğe ihtiyacım var. O yüzden hemen patatesten bir komut bloğu yapacağım. Patatesi ilk öncelikle kızıltaş bloğumuzu yapalım. Hatta biraz daha yapalım çünkü daha çok fazla komut bloğu yapacağız. Ve ortaya da patatesi koyuyorum ve patates komut bloğu. Evet, bu bir patates komut bloğu. Şimdi buna güç vereceğim. Hazır mısınız? Oha! <laughs> Ne? Patates şeklinde bir yer oluştu buraya. İçinde de evet, tahmin ettiğim gibi bir sürü sandık var. Bu bir sürü pişmiş patatesimiz var. Bu sınırsız yemek demek. Evet, şuradan birazcık patates alalım ve patates gücü. Tamam, şu patatesleri yiyelim ve artık açlık sorunumuz da yok. Şimdi birazcık tarım yapmaya ne dersiniz? Hemen bir tane çapa yapacağım. Ve bu çapadan bir komut bloğu yapacağım. Hazır mısınız? Çapa komut bloğu. Evet. Koyuyorum ve gücünü verdim. Ve etrafta yeni tarlalar oluştu ve burada sınırsız çapa var. Ve netherite çapamız da olacak. Evet, netherite çapa başarımını aldım. Ve sınırsız bir şekilde tarla da var. Bir sürü hem de. Gece olduğu için yaratıklar geliyor bu arada. O yüzden benim hemen uyumam lazım. Tamam, burada uyuyabiliriz. Ve günaydın. Kendime kalkan ve kova yapacağım bu arada. Şuradan hemen demirlerimi pişireceğim. Daha sonrasında bunlardan hemen kalkan yapalım. Tamam, çok iyi. Artık kalkanımız da var. Bir tane de su kovası yapacağım. Şuradan çakıl da alalım. Hemen bir çakmak yapalım. Ve çakmak taşı. Hemen bir tane çakmak yapalım. Nether'a gideriz. Etrafta hiç tavuk var mı? Tamam, şunları öldürelim ve bunlardan tüy toplayacağım. Şimdi tüyden komut bloğu yaparsak ne olur sizce? Hemen deneyelim. Ve Elytra komut bloğu. Evet. Artık Elytramız da olacak. Oha! Ne? Phantom'lar da doğdu. Bunlar da uçuyor, doğru. Ama hepsi ölüyor. Yazık oldu. Neyse, sınırsız Elytramız ve havai fişeğimiz var. Bu çok iyi. Bu havai fişekleri kullanırız. Artık uçabileceğiz. <laughs> Bence oyunu bitirdik bile. Hadi Nether'a gidelim. Ama Nether'a gitmeden önce yapmam gereken son bir şey var. Şuradan bir tane TNT alacağım ve TNT komut bloğu yapacağım. Bakalım ne olacak. Şuradan aşağı ineceğim.
Ve hazırsanız yapıyorum. Bir tane çalışma masası yaptım ve... Aa, bu arada redstone'umuz bitmiş. Bizim kızıltaşa ihtiyacımız var. <laughs> Hemen şöyle kızıltaş yapacağım yemeklerden. Şimdi ortaya TNT koyuyorum ve TNT komut bloğu. Hazır mısınız? Umarım ölmeyiz. Yani tehlikeli bir şeyler olabilir. Gücü verdim ve... Evet, sadece patlama efekti geldi. Oha! Hayır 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 hayır. Ne? Altımıza lav çıktı, şansa bak. Neyse ki patlamadan hasar yemedik. Altın elmayı yiyelim. Altın elmayı yemem lazım. Ölmeyelim. Yarım kalpken yedim son anda. Neyse, ölmedik en azından. Yani şanssızlığımız tuttu ve sınırsız TNT'miz var. Bu TNT'leri Nether'da vesaire kullanırız bu arada. Bu arada bayağı bir zümrütümüz var. Bu zümrütlerle köylülerden ticaret yapabiliriz. Okçu köylü var mı etrafta, yoksa kendim yapacağım çünkü ok da alırsak köylülerden bayağı iyi olur. Tamam, okçu köylü yok, hemen kendim yapacağım. Zaten çok da bir şey istemiyormuş. Şuradan yine birazcık çakıl alacağım. Bu arada Nether'a gitmeden önce şuradan birazcık buğday alacağım. Bunlardan yemek yaparız Kızıltaş için. Şöyle bir sürü ekmek yapalım. Bu ekmekleri de Kızıltaş'a çevireceğim. Ama şu anlık çevirmeme gerek yok. Lazım olduğunda çeviririz. Şunlardan çakmak taşı çıkarmam gerekiyor ilk önce. Tamam, ikisinden de çıkardık. Hemen bir tane okçu masası yapacağım ve bir tane köylüye bundan iş vereceğim. Dostum daha gece olmadı. Hadi sen bir okçu olsana. Tamam. Ama ok vermiyor. Tamam, artık ok alabilirim. Hem de sınırsız. Oha! Bayağı fazla ok aldım. Çok az bir zümrüte. Bu arada köylülerden Ender Pearl de alabilirim. Hiç Bastion'a gitmeme gerek bile kalmaz. Altın toplamama gerek kalmaz. Ama onun için iksir tezgahı lazım ve sanırım bu köyde iksir tezgahı çıkmıyor. Evet, tahmin ettiğim gibi bu köyde iksir tezgahı çıkmıyor. O zaman yeni köy bulmamız lazım. Tamam, şimdi iksir tezgahı bulmam lazım. O iksir tezgahından köylüye iş vererek sınırsız Ender Pearl alabiliriz zümrütle. Zaten elitrimiz var, bulmamız çok kolay olur bence. Tamam, bu köyde büyük ihtimalle iksir tezgahı vardır. Hemen şöyle etrafa bakalım. Galiba burada iksir tezgahı oluyordu. Aynen öyle. Çok iyi. Hemen bunu alalım ve bir köylüye iş verelim. Alın, hadi sizi büyücü yapacağım. Hiçbiri iş almıyor. Tamam. Sana iş veriyorum. Israrla işini almıyorlar bu arada. Anlamadım niye böyle. Cidden hiçbiri iş almıyor. Çok garip. Aha, bir tanesi olmuş. Ben de tam da Google'dan neden olmadığını araştırıyordum ve tamam. Şimdi bundan kızıltaş alacağız. Bol bol. Ve level arttıracağız. Tamam, level atladı ve hala Ender Pearl vermiyor. Biraz daha eşya alalım. Ve yine Ender Pearl vermiyor. Biraz daha level arttırdım. Aha, Ender Pearl çok iyi. Ama bizim zümrütümüz bitmiş. Ama neyse ki komut bloklarımız var. Tüm bir chunk'ı kazmak istiyorum. Bunun için hemen bir çalışma masası aldım. Tamam, şimdi kızıl taşlarımı koyuyorum. Ortasına kazma koyuyorum ve tüm chunk'ı kazacak bir tane komut bloğu yap. Şöyle bir kızıl taş koyuyorum. Daha sonrasında buraya bir tane buton koyuyorum ve tüm chunk'ı kazacak. Evet, buradan kazmaya başladı. Hayır hayır, düşeceğim. Şimdi aşağıdan istediğimiz kadar eşya alabiliriz. Oha, şu sandıklara bakın.
Ve yine merhaba. Şuradan bir stack zümrüt bence fazlasıyla yeter. Hatta iki stack alalım. Aha, tam da burada. Bana biraz da Ender Pearl verebilir misin? 12 tane Ender Pearl aldık. Stoğu yenilendiğinde bir daha Ender Pearl alacağım bu arada. 12 tane yetmez çünkü. Stone yenilenmesi için de bir gün geçmesi gerekiyor. 10 dakika sonra görüşürüz. Ve geldim. Tamam, tam da istediğim gibi gece olmuş. Şimdi uyuyacağım ve bir daha uyanacağız ve stok yenilenecek. Tamam, uyandım. Büyük ihtimalle stok yenilenmiştir çünkü bir gün geçti. Ha, köylümüz nerede? Hayır, köylümüz de yok. Umarım aşağı düşmedi. Aa, tamam, buradaymış. Korktum bir an, aşağı düştü falan zannettim ve bayağı bir Ender Pearl'ümüz var. Bunlar bize yeterli olur oyunu bitirmek için. Ve artık oyunu bitirmeye gidebiliriz. Şimdi tek yapmam gereken bir portal yapmak. Onun için de lava pit'e ihtiyacım var. Hemen etrafta gezelim, buluruz zaten. Aha! Çok hızlı buldum. Çok güzel. Şimdi buraya bir tane portal inşa edeceğim su kovasıyla. Suyu alıyorum, buraya koyuyorum. Ve tamam, portalımız hazır. Artık gidebiliriz. Ve merhaba. Şimdi tek yapmam gereken bir tane fortress bulmak. Buradan uçarsak zaten çok yakın bir zamanda buluruz bence. Bastion buldum. Ama zaten Ender Pearl'ümüz var, o yüzden hiç girmeye gerek bile yok. Aa, gerçi Obsidian'e ihtiyacımız var portal için. Tamam, şuradan portalın koordinatını alacağım. Bir daha Obsidian toplamak istemiyorum çünkü Bastion'dan. Şöyle hemen... Tamam, konumu aldım. Şimdi bir tane fortress bulmam gerekiyor. Aha, fortress'ı buldum. Spawner'ı da bulabilirsem çok güzel olur. Tamam, spawner da burada. Hemen blaze kasalım. Bu arada ölüyorum. Şuradan blaze kasacağım. Ve ilk blaze çubuğumuzu çıkardık. Bu arada şimdi aklıma geldi. 3 stack ok yaptık ama yay yapmadık. Yani bu oklar ne işe yarayacak? Neyse, önemli değil. Dünyaya gidince yaparız. Birazcık fazla blaze birikti bu arada. Ama sorun yok. Tamam, 7 tane oldu, artık gidebiliriz. Elytramı takacağım. Ve sonunda geldim, biraz fazla uzaklaşmışız sanırım. Artık oyunu bitirmeye... Aa, hayır hayır hayır. Bir şey unuttum, bir saniye. O şey yapmadan dönemem. Tamam, geldim. Şimdi hazır mısınız? Kazma komut bloğunu burada yapacağım ve tüm Nether'ı kazacağım. Tamam, bir tane kazma yaptım ve kazma komut bloğu yapıyorum şimdi. Tamam, şimdi burayı kazacağım. Hazır mısınız? Evet, şu an Nether'ı karıyorum.
Tamam, aşağı atlıyorum ve burada da sandıkların olması lazım. Evet, çok iyi. Ve hazır mısınız? Sınırsız netherite. Evet, bu çok iyi. Ama bu netherite'ı pişirmem gerekiyor. Onun için hemen bir tane çalışma masası yapacağım. Şuradan bir tane netherite alalım ve tam da bir tane kömürümüz varmış. Çok iyi. Netherite'dan da komut bloğu yapacağım bu arada. Şöyle biraz daha... Tamam, bir tane netherite geldi. Bunu buraya koyuyorum ve netherite komut bloğu. Oha, şekli aşırı güzel gözüküyor bu arada. Tamam, artık bayağı bir kızıltaş bloğumuz var ve hazırsanız bu netherite komut bloğunu kullanacağım. İlk önce bir yukarı çıkalım. Oha, yukarıyı bile kırmış. Portalımız da şurada zaten. Hazır mısınız? Netherite komut bloğu. Oha! Her yer netherite bloğu. Netherite'ları pişirmemize gerek kalmayacak. Çok iyi. Kırılması da bayağı uzun sürüyor. Ama bize bir tanesi bile fazlasıyla yeter bu arada. 9 tane netherite külçemiz var. Çok iyi. Tam da 2 tane demir külçemiz var. Şansa bak. Cidden bunu bilerek almadım. Ve her şeyimi netherite'e çevireceğim. Tamam, artık ölmem. Ve yapmadığımız son bir komut bloğu kaldı ve en iyi komut bloğu. Netherite komut bloğundan bile daha iyi. Hemen gösteriyorum. Ama bunun için bayağı bir komut bloğuna ihtiyacım var. Hazır mısınız? Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Komut bloğu, komut bloğu. Bu aşırı güçlü bir şey arkadaşlar. Cidden çok güçlü. Ama bunu oyunun sonunda, yani ejderhayı öldürürken kullanacağım. Siz de nasıl bir şey olduğunu göreceksiniz. Enderman, sen ne alaka? Onu yapabilmem için çürük ete ihtiyacım var. Neyse ki zaten hava gece. Şuradan bir tane zombi bulmamız lazım. Tamam, şurada bir tane zombi gördüm. Tamam, çürük eti aldım. Çok iyi, artık gidebiliriz. Şuradaki ağacın üstüne çıkıp öyle yapacağım bu arada. Bu komut bloğu, komut bloğunu da en son kullanacağım biliyorsunuz ki. Şöyle bir tane çalışma masası yapıyorum. Aa, bizim biraz daha kızıltaşa ihtiyacımız var. Kızıltaş için de yemeğe ihtiyacımız var. Neyse ki yemeğimiz var. Sadece bir tane daha kızıltaşa ihtiyacım var. Tamam. Hazırsanız son komut bloğunu da yapıyorum. Mob komut bloğu. Cidden bu biraz tehlikeli. Hemen koyup kaçacağım. Çünkü bir sürü mob spamlanacak büyük ihtimalle. Koydum. Hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey olmadı cidden. Çalışmadı mı acaba? Bunu alabiliyor muyum? Başka bir yere koymayı deneyeceğim. Çünkü çalışmadı sanırım. Hazırsanız koyuyorum. Oha! Oha, tüm moblar spamlandı bildiğin. Shulker bile var. Oha, şuna bak. Hayır, madenci yorgunluğu verme. Kaçalım bence buradan. Evet, son komut bloğumuz kaldı. Onu da oyunun sonunda yapacağım. Hemen oyunun sonuna gidelim o zaman. Şöyle ender gözü yapıyorum ve atıyorum. Tamam, buradan ilerleyeceğiz. Şurada bir tane daha atacağım. Tamamdır. Hayır, elitramız kırılmış bu arada. Neyse, önemli değil. Yeni bir elitra yaparız. Ama onun için tavuğa ihtiyacım var. Şöyle bir tane yay yapacağım kendime. Bir tane de tüyden elitra komut bloğu yapacağım. Şöyle koyalım hemen buraya ve bir sürü elitra gelsin. Evet, geliyor. Şuradan sadece elitrayı alsam yeterli olur bana. Tamam, çok iyi. Yayımız da var. Ender gözümüz de var. Hadi devam edelim.
Sanırım burada bu arada. Çok yaklaşmış olmamız lazım. Aynen öyle, çok iyi. Bir tane gözümüz tamam çıktı dışarı. Hadi ejderhayı öldürmeye gidelim. Ve geldik. Şimdi portal odasını bulmam. Oha! Değil mi bu? Bir saniye. Cidden direkt portal odasını bulduk bu arada. Aşırı şanslıyız. Şöyle gözlerimizi de koyalım. Şunları da çevireceğim. Diğer kalan Ender Pearl'leri de kullanırız. Şöyle koyalım. Oha, bir saniye. Başka bir giriş daha var. Böyle bir şey mümkün mü? Ben Minecraft'ta ilk defa görüyorum bu arada. Portal odasına ikinci bir giriş normalde olmaz. Neyse hadi gidelim. Ve merhaba. Şuradan uçacağım ve direkt kristalleri patlatacağım. Evet, neredeyse hepsini patlattım bu arada. Şunu da patlatalım. Birazcık hızlı oynuyorum sanki. Oha, yarım kalp kaldım. Hayır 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 hayır. Az kalsın ölüyordum. Bu kadar neden hızlı canım gitti cidden bilmiyorum. Neyse sonuncuyu da patlatalım hemen. Tamam, sonuncuyu da kırdım, artık ejderhayı öldürebiliriz ve son komut bloğumu da kullanacağım bu arada. Yemeğimiz olmadığı için canımı dolduramayacağım. Çok fazla canımın inmemesini sağlayacağım çünkü eğer ölürsem çok kötü olur yani burada. Son komut bloğumu da kullanacağım. Onun için bir tane buton yapmam lazım. Hadi kullanalım. Ve şunun şekline bakın arkadaşlar. Çok güzel gözüküyor. Hazır mısınız? Basıyorum. Hayır hayır, bir saniye ejderha. Hazırsanız bastım. Oha! Oha! Ne? Hayır hayır hayır. Hayır, hasar vurmayın. Oha, oyun dondu. Ne oldu orada? Yuh. Az kalsın ölüyordum bu arada. Tüm komut bloklarının birleşimi arkadaşlar ve orada çok fazla yaratık var. Ve benim açtığım çok fazla şu an. Oraya girmemem lazım. Ejderhanın ortaya gelmesini beklemem gerekiyor. Bu kalplerle cidden öldürmek zor olacak. Orada ortadaki moblar gitmiş. Şurada kutup ayısı duruyor bir tek. Ve şurada bir tane de eşek var. Ejderha ortaya gelse bile orta kalmamış ki. Bir saniye, ben ejderhayı nasıl öldüreceğim? Orta yok. Az önce ortayı kırdık. Aa, geliyor. Neyse hemen şöyle oklayalım. Bayağı bir okumuz var. Hayır, oradan bile vuruyor bana. Hadi. Enderman.